Bir zamanlar kocaman bir taş ocağında neşeli kırmızı bir kamyon yaşarmış. Onun adı Tombo imiş. Tombo parlak rengiyle güneşin altında ışıl ışıl parlıyormuş. En çok da çalışmayı ve arkadaşlarına yardım etmeyi severmiş. Taş ocağında Tombo'nun birlikte çalıştığı arkadaşları şunlarmış. Kepçe, kocaman koluyla taşları ve kumu Tombo'nun kasasına doldurur. Dozer, önündeki büyük bıçağıyla taşları ve toprağı iterek yolu açar. Ekskavatör, uzun kolu ve kovasıyla yerin altındaki büyük kayaları söker. Gireyder, yolu dümdüz eder, şantiyeye giden yolları düzgün hale getirir. Su tankeri, yollara su serpip tozu bastırır. Bir sabah taş ocağında işçi arkadaşları Tombo'ya seslenmiş. Bugün çok işimiz var. Kum ve taşları şantiyeye götürmemiz gerekiyor. Sen bize yardım eder misin, Tombo? Tombo hemen kornasını düt düt diye çalmış. Tabii ki yardım ederim. Ben güçlü ve dayanıklıyım. Büyük kepçe, önce ekskavatör Tombo'nun kasasına taş doldurmuş, sonra kepçe kum doldurmaya başlamış. Tombo kasasının ağırlaştığını hissetmiş ama hiç şikayet etmemiş. Çünkü biliyormuş ki bu yükü şantiyeye ulaştırmak çok önemli. Yola çıkmış. Dağlardan aşağıya doğru inerken yavaş gitmiş, virajlarda dikkat etmiş. Yolda kuşlar ötüyor. Ağaçlar ona selam veriyormuş. Tombo da onlara korna çalıp gülümsemiş. Şantiyeye vardığında işçiler çok sevinmiş. Merhaba Tombo, seni bekliyorduk, iyi ki geldin. İnşaata başlamak için seni bekliyorduk. Sen olmasan bu malzemeleri bize kim getirirdi? Harikasın dediler. Tombo ise gururla kasasını boşaltmış. Taşlar yuvarlanmış, kumlar yumuşacık bir yığın oluşturmuş. Artık işçiler ev yapmaya başlayabilirmiş. Sevimli kamyon şantiyenin çıkışından ilerleyip garajına doğru yol almış. O günden sonra Tombo kamyon, sadece güçlü değil, aynı zamanda yardımsever bir kahraman olarak tanınmış. Ve her akşam güneş batarken Tombo, "Bugün de faydalı bir iş yaptım," diyerek mutlu bir şekilde garajına dönermiş.